Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kışlık menemenlik sostan sütlü güzel bir domates çorbası yapacağız. İnanın görüp görebileceğiniz en kolay pratik domates çorbası tarifi diyebilirim. beş dakikada çorbanız hazır olacak. İlk olarak videomu şu an gören herkesten beğeni tuşuna basmasını ve beğeni yapmasını rica ediyorum. İzlerken çünkü unutuyoruz biliyorum. O yüzden ilk olarak beğeni tuşuna basalım ve ben tarifimi anlatmaya başlıyorum. Tenceremizin içerisine bir miktar kadar zeytinyağını ekliyoruz ve içerisine dört yemek kaşığı kadar un koyuyoruz. Benim tencerem biraz büyük olduğu için dört yemek kaşığı koydum. Sizin tencereniz biraz küçükse iki yemek kaşığı un da yeterli olacaktır. Unu tencereye aldıktan sonra bir dakika kadar kavuruyoruz. Unumuz kavrulduktan sonra içerisine bir yemek kaşığı kadar salçamızı ekleyelim. Salçayı da hafif kavurduktan sonra şimdi içerisine kışlık hazırlamış olduğum domates sosum vardı. Yarım kiloluk kadar kavanozda olan sosumun hepsini içerisine dökeceğim ve e, görmüş olduğunuz gibi kesinlikle domates kullanmıyorum. Bu domates sosuna çok daha güzel oluyor. Domatesle yaptığınızdan daha güzel bir tat elde edeceksiniz. Bundan emin olabilirsiniz. Evet, hemen bunu da hafif şöyle bir e, karıştırdıktan sonra içerisine önceden ısıtmış olduğum kaynar suyu ekliyorum. Bu aşamada birazcık suyu ekleyin, tekrar karıştırın ve sonra tekrardan suyu ekleyin ve daha sonra çorbamızı kaynamaya bırakacağız. Evet, şu an çorbamızın kıvamı iyi görünüyor. Şu anda ocağımızın altı da yanıyor. Çorbayı kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamız kaynamaya başladı bile. Kaynamaya başladıktan sonra bir beş dakika kadar çorbamız kaynayacak. beş dakika kaynadıktan sonra çorbamız içerisinde domatesler ve e, unların daha güzel olması için, kıvam alması için blenderdan geçiriyoruz. İnanın blenderdan geçirdiğimizde domates çorbası çok daha lezzetli oluyor.
Evet, blenderdan geçirdikten sonra ben iki su bardağı kadar süt içine ekledim. Yalnız sizin dediğim gibi tencereniz biraz daha küçükse bir su bardağı kadar e, sütü eklemeniz yeterli olacaktır. Sütümüz kesilmesin diye çorbadan birazcık içerisine döküyorum ve daha sonra sütümüzü çorbamızın içerisine ekliyorum. Evet, şimdi sütümüzü çorbanın içerisine ekliyorum. Kesinlikle domates çorbasında en güzel tadı veren şey süttür. Bunu unutmayın. Ee, kesinlikle yaptığınız zaman içerisine süt koymanızı tavsiye ederim. Ee, harika, enfes bir tat katıyor. Emin olabilirsiniz. Süt içtikten sonra diğer domates çorbalarını içmek istemeyeceksiniz. O kadar söylüyorum sizlere. Evet, çorbamıza sütü ekledikten sonra tekrardan bir on dakika kadar daha çorbamızı kaynamaya bırakıyoruz. Bu arada kaynamaya bırakırken içerisine baharatlarımızı ve tuzumuzu da eklemeyi unutmayalım. Ben içerisine baharat olarak sadece pul biber ekliyorum. Hem çok yakışıyor hem de enfes bir tat veriyor ve tuzu ekliyorum. İkisi eklemeniz yeterli olacaktır. Evet, çorbamız bir on dakika kadar daha kaynadı ve pişti. Ocağın altını kapattım. Sizlere çorbamın kıvamını göstermek istiyorum. Rengini göstermek istiyorum. Kıpkırmızı enfes bir e, domates çorbası oldu. Kesinlikle içinde bir pötürlük yok. Harika oldular. Şimdi de sizin için tabağıma, servis tabağıma alacağım ve göstereceğim. Servis tabağında mümkünse kaşarla ve kıtır ekmeklerle de servis ettiğiniz zaman tadına doyum olmayan bir domates çorbası elde etmiş olacaksınız. Evet, çorbanın kıvamını görüyorsunuz. Harika oldu. Evet, sizler de domates çorbasını nasıl yapıyorsunuz? Önerilerinizi bekliyorum. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Sağlıcakla kalın.